YapYap kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Sıla. Bu videoda her zaman olduğu gibi birbirinden ilginç ürünleri araştırıp bir araya getirdik. İlk ürünümüz otomatik bir klozet kapağı. Yaklaşınca üstteki kapağını açıyor. Elinizi hareket ettirdiğinizde bu sefer oturağını kaldırıyor. İşiniz bitince de yine kendi kendine geri kapanıyor. Bu gördüğünüz kadınlara özel üretilen bir savunma aleti. Kaplan pençesi şeklinde olan alet elde taşınıyor. Düğmesine basıldığında içinden keskin tırnaklar çıkıyor. Buysa istenmeyen dronları, yani insansız hava araçlarını durdurmak için geliştirilen bir silah. Bazuka gibi görünüyor fakat aslında bu bir ağ atıcı. Gelişmiş hedefleme sistemi sayesinde havadaki cihaza kilitlenip üzerine ağ fırlatıyor. İşte bu da hem her türlü arazide gidebilen hem de uçabilen bir araç. Arkasında güçlü bir pervanesi ve paraşütü var. Havalandığında dört kilometreye kadar yükselebiliyor. Sırada sosyal medyadaki takipçi sayınızı gösteren bir sayaç var. Hesaplarınızı bununla senkronize ediyorsunuz. Yeni takipçi geldikçe sayacın ekranı güncelleniyor. Bu tişörtün yan tarafında ekran silmek için kullanılan mikrofiber bezler var. Böylece cep telefonunu ya da gözlük camlarını tişörtünüzü kullanarak silebiliyorsunuz. Buysa ayakları ısıtan ve bir yandan da masaj yapan bir ürün. Yorgunluk atmak için ideal. Bu da babaları tırmanma duvarına dönüştüren bir oyuncak. Baba oyuncağı giydiğinde çocuk iplere tutunarak tırmanıyor. Şirinlerin mantarlarına benzeyen bu alet aslında şarjlı süpürge. Küçük temizlik işlerini halletmenizi sağlıyor. Sırada çiçeklerinizi belirli periyotlarla sulayan bir ürün var. Bulut şeklinde olduğundan çiçeği sularken minyatür bir yağmur görüntüsü oluşturuyor. Bu ürünse birçok işe yarar el aletini bir araya getiren bir çakmak kılıfı. İsviçre çakısını andıran alet özellikle kampçılar için tasarlanmış. Bu gördüğünüz minik köpekler için geliştirilmiş bir savunma yeleği. Onları daha büyük köpeklerden ve diğer yırtıcılardan koruyor. İşte bu da kendinizi akrobat gibi hissedeceğiniz bir ulaşım aracı. Bir tekerlek ve iki pedalla istediğiniz yere gidebiliyorsunuz. Bunlar canlı bitkilerden yapılan takılar. Üzerlerindeki bitkiler çok az toprak veya suyla yaşayabiliyor. Bu yüzden de uzun süre solmadan kullanabiliyorsunuz. Bu gördüğünüz ışıklı kablolarla yapılmış bir koltuk. Hem oturmak için hem de odayı aydınlatmak için kullanılabiliyor. Buysa suyun sıcaklığına göre farklı renkte yanan ışıklara sahip bir duş başlığı. Su soğukken duş başlığının mavi ışığı yanıyor. Su ısındıkça renk yeşile, sonra da kırmızıya dönüyor. Sırada ağaçlara asılabilen çadır var. Böylece kamp yaparken zemindeki börtü böcek ve yırtıcılardan uzak kalmış oluyorsunuz. Bu da şişirilebilir askeri eğitim alanı. İçinde çeşitli engeller, tırmanma alanları ve küçük havuzlar var. Son olarak buysa güneş ışınlarını kullanarak sanat eserleri yapmanızı sağlayan bir alet. Üzerindeki mercek güneş ışınlarını odaklayarak ısıyla ahşap veya deri gibi yüzeylere şekiller yapmanızı sağlıyor. Sırada video önerisi var. Tamer oyun delisinde aksiyon sevenlere hitap eden bir oyun oynadı. Bu heyecana ortak olmak için lütfen tam şurayı tıklayın. Diğer videolarda da görüşmek üzere. Hoşçakalın.